Babam zengin diye bana aşıksın değil mi? Ya öyle olsa aşık mı olurum sana? İyi konuşalım o zaman. Aşk seviyen niye düştü? Ne bileyim, ilk defa sen kovalayınca garip oldum. Kaçasım geldi. Merhaba, bir isteğiniz var mı? O ne lan? Ha, pardon. Kızı görünce bana aşk seviyen mi düştü? Hayır ya, ben sana aşığım. Ben niye yükseliyorum şu an? Kıskandıkça daha fazla bağlanıyorsun çünkü. Neyse. Alo Muratçım, çok özledim seni. Lan kapat lan o telefonu. Beni kıskandırdın ya, öyle bir gözümden düştün ki şu an. Aa, şiddet uyguladın şu an ama daha çok aşık oluyorum. Kes lan. Tamam, ne istersen yaparım. Babanın kartındaki parayı bana at. Ne? Bilerek aşkını azalttırıyordun. Aşık olduğum kadından bir şey alamazdım. Çok aşığım, geri zekalıyım ya, atıyorum şu an hemen. Geldi. Benim aşk niye yükseldi?
Çünkü az önce yanına geldiğimde sen de bana aşık oluyordun. Şimdi at o parayı bana.
Ulan seni ben tutmuştum be. Hem de hiç görmeden tuttum. Bir de en sevdiğim parfümü sıkıp gelmiş.
Geldi.
Daha çok para ver lan. Tamam ama sev beni. O iş öyle kolay değil aslan parçası. Murat. Baba bu nasıl bir yokluk? Bir telefonda %100 mü oldun ama?